Dünya hayatının bize ne getireceğini bilemiyoruz. Bugün burada, yarın kim bilir neredeyiz. Bundan 2 yıl önce 6 Şubat 2023'te bilinen dünya tarihinin yıkım şiddeti en yüksek depremlerini ardı ardına yaşadık. Tabiat yerinden oynadı. Devasa kayalar dağlardan kopup yollara yuvarlandı. Felaket büyük, imtihanımız ağır oldu. Sayması bile zor. Adana, Adıyaman, Diyarbakır, Elazığ, Gaziantep, Hatay, Maraş, Kilis, Malatya, Osmaniye ve Şanlıurfa. Tam 11 şehrimiz Kahramanmaraş, Pazarcık ve Elbistan merkezli birbiri ardına şiddetli depremlere doğrudan maruz kaldı. Bu illere daha sonra depremlerden etkilenen Batman, Bingöl, Kayseri, Mardin, Niğde, Sivas ve Tunceli'de eklenerek hasar gören il sayısı arttı. Resmi rakamlara göre 53.537 insanımızı kaybettik ve 107.213 ise yaralandı. Devletleri kuvvetli, milletleri büyük yapan şey düştükleri zaman ayağa kalkma becerileridir. Afetin ilk saatlerinden itibaren devletimiz ve aziz milletimiz maddi ve manevi seferberlik başlattı. Zorluk derecesi oldukça yüksek olan bu imtihanı ancak fedakarlık ve yardımlaşmayla aşabilirdik. Devletimiz ve milletimizin ana gövdesi el ele vermiş, büyük acıyı omuzlarken olmayanı varmış, olanı yokmuş gibi göstermek isteyen örgütlü kötülükle de mücadele etmek durumunda kaldı. Kimileri devletimizi aciz ve memleketi sahipsiz göstermek için gerçekten de çok büyük gayret sarf etti. Bu memleketin elbette sahipleri vardır. Darbe teşebbüsünde olduğu gibi iyilik ve fedakarlık tartışmasız bir şekilde galip geldi. Yıkılan yapılır, can hariç kaybedilen her şey yerine konulur. Devletimiz ve fedakar milletimiz bu zorluğun da üstesinden geliyor. Eksikler ve yanlışlar elbette olabilir. Bahane ve kusur arayan mutlaka bir şey bulur. Bununla birlikte zor zamanlarda eleştiri ertelemek, sözümüzü sonraya saklamak büyük bir erdemdir. 2 yıl geride kaldı. Artık böylesi bir felaket bir kez daha yaşanmasın diye hataları ve yetersizlikleri samimiyetle konuşmalıyız. Bundan sonrası için neler yapılabilir onu tartışmalıyız. Acımız ve öfkemiz geçen zamana rağmen azalmadı, geride kalmadı. Acımız halen çok taze ve öfkemiz ilk günkü gibi kuvvetli. Nasıl olmasın? Çok fazla acı hatıra birikti. Kim evladını, kimi tüm ailesini kaybetti. Yıkılan binaların birer mezarlık haline gelmesinde birçok sebep var. İnceleme raporları neticesinde ortaya çıkan en belirgin yıkım nedenleri, sadece kendi menfaatini düşünen müteahhitlerin malzemeden çalması veya düşük kaliteli malzeme kullanması, Projesine aykırı imalat yapmaları, yasal zorunlulukları yerine getirmemeleri, hiçe saymaları. Çok uzağa gitmeye gerek yok. Türkiye'nin hemen hemen tüm şehirlerindeki kentsel dönüşümlerde müteahhit ile mesken sahipleri arasında benzer sorunlar yaşanıyor. Mahkemeler kentsel dönüşüm davalarıyla dolu. Ülkemizin bir müteahhit terörü ile imtihan olduğu ortada. Sözleşmesinden küçük teslim edilen daireler, projesine aykırı imalatlar, kalitesiz malzeme kullanımı, malzemeden çalan her şeyden önce kendi insanlığından çalıyor. Bitmedi. Kolon ve kirişlerin kesit boyutlarının ve donatı miktarlarının yetersizliği, uygun taşıyıcı sistem elemanlarının olmaması, bir de inşaat tamamlandıktan sonra kolon, kiriş kesenler, binanın statik yapısıyla oynayanlar vesaire. Meselenin en can sıkıcı tarafı, proje ve sözleşmesine aykırı imalatlara, yapının statiğini bozan uygulamalara rağmen bu yapılara sorunsuz bir şekilde ruhsat ve iskan alınabiliyor olması. Atalarımız yokluk taştan katıdır diyor. Bu insanlar için de geçerlidir. Ahlaki yokluk çeken biri taştan katı olabiliyor. İşimiz yürüsün de nasıl yürürse yürüsün anlayışı, adaletsizliği ve merhametsizliği beraberinde getiriyor. Ahlaksızlığın ahlak olmadığı için her türlü yol ve yöntem maalesef meşru hale geliyor. Neticede eksik veya hatalı imalatla yapılan binaların enkazı altında kalan insanlar, bizim insanlarımız, kardeşimiz, babamız, evladımız, amcamız, teyzemiz veya hemşerimiz. 6 Şubat depremlerinde yıkılan binalar arasında 3 yıllık olanlar da var, 30 yılın üzerinde olan da. Ahlaksızlık ve kural tanımazlık zamandan ve gelişen imkanlardan bağımsız ilerliyor. Deprem yaşanan beldelerdeki eski veya yeni toki evlerinde hiçbir can kaybı veya hasar yaşanmadı. 2011 yılındaki Van depreminde de yüzlerce ev yıkılırken toki tarafından inşa edilen konutlar ayakta kaldı. Yeniden 6 Şubat'a ve Maraş'a dönelim. Müteahhit Akın Öncül tarafından yapılan bir binanın altındaki züccaciye dükkanında yer alan tabak, çatal ve bıçaklar yerinden dahi oynamadı. Demek ki böyle bir dünya var. Demek ki böyle bir Türkiye mümkündür. Demek ki ihmal kesinlikle ihmal edilmemesi gereken bir bahistir. Ceza bazen en tesirli eczadır. İhmali olanlara en ibretlik cezalar verilmeli. Yüz binlerce insanın hayatına dokunan, Türkiye'nin bir coğrafyasını yeniden ayağa kaldıran, hiçbir ülkenin başaramayacağı, tarihin en büyük insan merkezli operasyonunun çalışmasının ilk göstergelerine tanık oluyoruz. Sadece 2 yıl gibi kısa bir sürede gerçekleşen bir mucizenin kahramanlarının Türkiye'ye söyleyecek sözlerini dinleme vakti. Hatırlayalım. 6 Şubat 2023 04.17'de 7.7 ve aynı gün 13.24'te 7.6'lık depremler 11 il, 124 ilçe, 7000 köy ve mahallede çok büyük yıkıma yol açtı. 53.213 insanımızı kaybettik. Yıkım çok büyüktü, acı çok büyüktü. Bütün Türkiye ağır bir matemle sarsıldı. Yaşanan şok sadece deprem bölgelerinde değildi. Dalga dalga bütün ülkeye yayıldı. Depremlere alışkın olan Anadolu, tarihin belki de en büyük yıkımını yaşadı. Bilinen depremlerden değildi. Merkezi Kahramanmaraş'tı ama tek bir yerde olmadı, tek bir şehirde de olmadı, tek bir merkez yoktu. Bir bölgeyi, bir haritayı, bir coğrafyayı adeta yok etmişti. Yıkım o kadar büyüktü ki şehirler, ilçeler, köyler, modern binalar, tarihi yapılar, altyapının tamamı bitti. Yıkılan şehirlerden insanlar Türkiye'nin birçok bölgesine göç etti. Neredeyse bölge insansızlaştı. Depremden bir iki gün sonra gördüğüm Hatay'da bir şehir enkaz yığınına dönmüş. Adeta bir nükleer bomba ile yok edilmişti. Tanık olduğumuz Adıyaman öyleydi. Kahramanmaraş öyleydi. Gece sokaklarda yürürken kaldırımlarda daha yeni çıkarılmış cenazeler sıralıydı. Ölüm o kadar sıradan hale gelmişti ki insan kendini yaşama dair her şeyden kopmuş hissediyordu. Evet, bir doğal felaketti. Marmara depremi gibi birçok kez tanık olduğumuz depremlerden biriydi. Ama yıkım ve yayıldığı alan o kadar büyüktü ki böyle felaketi yaşayan birçok devlet ayakta kalamazdı. Bunun üstesinden gelemezdi. Sadece insan kaybı, sadece ekonomik kayıp değil, toplumsal psikoloji çökerdi. O çökünce devlet çökerdi, millet çökerdi. İçeride ve dışarıda Türkiye'nin acılarına umut bağlayanlarda büyük sevinç vardı. Kimi hükümet çökecek, Erdoğan gidecek diyordu. Kimi devlet çökecek, Türkiye parçalanacak hayallerini tazeliyordu. Her ne olursa olsun bu kadar büyük yıkımla her şey değişecek beklentisini yükseltiyorlardı. Birçok çevre ölümleri, yıkımları, acıları umursamıyor. Buradan siyasi güç hesapları yapıyordu. Utanmazca ölümlerden medet umuyor. Bir şeyler değişsin de gerekirse bütün Anadolu yok olsun havaları estiriyordu. Bazıları deprem bölgesine gidip hala altında kurtarılmayı bekleyen insanların olduğu enkazların üstünde fotoğraflar çektiriyor, servis ediyordu. Şımarıkça siyasi beklentilerini arsızca ortaya koyuyor, sonra da kaçarcasına çekip gidiyordu. Türkiye hem büyük bir acıyla hem korkunç bir kötülükle aynı anda yüzleşiyordu. İnsan nedir? Devlet nedir? Millet nedir? Siyaset nedir? Siyasi ahlak nedir? Umurlarında bile değildi.
Ama deprem oldu, siyasi deprem de olacak beklentileri boşa çıktı. Deprem oldu, ekonomi batacak, Erdoğan gidecek beklentileri boşa çıktı. Hükümet bunun altından kalkamaz beklentileri boşa çıktı. Bu kadar geniş yıkımdan sonra bu kadar büyük ölçekli yeniden inşa ve şehirler kurulması mümkün değil diyenler yalancı çıktı. Acılar ve yıkımlar üzerinden toplumsal patlamalar bekleyenlerin umutları boşa çıktı. Cumhurbaşkanı Erdoğan deprem bölgelerini bir gün bile kimsesiz bırakmadı. İnanılmaz bir kalbi bağ ile acıyı birlikte yaşadı. Umudu hep ayakta tuttu. Her fırsatta bölgeye gitti. Bakanlarını, siyasi kadrolarını bir olağanüstü hal ile kesintisiz seferberlikle bölgeye yönlendirdi. Şehirler yeniden kurulacak, ilçeler yeniden ayağa kalkacak, köyler yeniden inşa edilecek, göçenler geri dönecek, Anadolu'nun kalbi yeniden atmaya başlayacaktı. Kayıpları telafinin ötesinde bütün bölge eskisinden daha da canlı ve hareketli hale getirilecekti. Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un verdiği bilgilere göre 11 şehirde 174 ayrı alanda 1900 şantiyede 182 bin mimar, mühendis ve işçi aralıksız çalışıyordu. Toplam 453 bin ev tamamlanacaktı. Bunların 201.580'i tamamlandı ve teslim edildi bile. Yarın işte bu teslimler için büyük bir organizasyon var. 2 yılda sağlanan bu başarı için haklı sevinç var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın tavizsiz seferberliğinin, sessiz ve kesintisiz çalışmaların sonuçları sadece acıyı azaltmakla sınırlı değil. Yıkımı yaşama döndürmek için büyük bir fedakarlık var. Bence Murat Kurum ve ekibi bu süreçte inanılmaz bir sabır ve kararlılıkla çalıştı. Türkiye normal gündemine devam ederken bazıları gece gündüz çalışmaya devam etti. Siyasi polemiklere girmeden sadece işe odaklanarak dünya tarihinin en büyük altyapı yerleşim yeri inşasını sürdürdü. Aslında hiçbir devletin yapamayacağı, istese de yapamayacağı, üstesinden gelemeyeceği, organize edemeyeceği bir devasa sonuç var ortada. İçerideki siyasi yıkıcıların hayat felsefelerinde, devlet felsefelerinde, siyasi kimliklerinde bile olmayan bir sonuç var. Bu büyük başarı için bile perdeleme yaptılar. Bu özveri, bu fedakarlık, bu insan eksenli mücadele görünmesin, bilinmesin, takdir edilmesin, milletimizin kalbine girmesin istediler. Ama Hatay yeniden yükseliyordu. Adıyaman yeniden yükseliyordu. Kahramanmaraş yeniden yükseliyordu. Siyasi angajmanları için bu başarıyı sulandırmaya, küçümsemeye, Türkiye'ye inancı baltalamaya çalışanlar başarısız oluyordu.
Onları duymayın, yok sayın, onların milletin acısıyla ve sevinciyle bir bağı yok. Hiç olmadı, olmayacak da. Dünyanın en güçlü devleti geçinen ABD, yani Trump'ın yeniden Büyük Amerika'sı, Florida'da evleri yananlara ancak 750 dolar verebildi. Gerisi onların ve sigorta şirketinin işi dedi. Hiçbir devlet güvencesi vermedi. Zenginlerin evi yandı ondandır diyebilirsiniz ama adamlar günlerce bir yangını bile söndüremedi. Bir bina çöktü, enkazı haftalarca kaldırılamadı. Almanya'da sel felaketinde haftalarca hiçbir şey yapılamadı. Türkiye'de yapılan örneği yok. Böyle bir organizasyon, devlet himayesi ve koruması hiçbir yerde yok. Türkiye bunu her yerde yaptı. Müthiş bir geleneği, tecrübesi var. Dünyanın neresinde bir felaket olsa, nerede yardıma ihtiyaç olsa Türkiye beklenen oldu. Büyük devlet olmak sadece askeri başarı değildir. Siyasi başarı ile sınırlı değildir. Güç refaha, güvene, inanca dönüştükçe büyük devlet olunur. Güç iç barışa, adalete dönüştükçe büyük devlet olunur. Güç dışarıya yayıldığı kadar içeride de kendini özgüven olarak hissettirdikçe büyük devlet olunur. Cumhurbaşkanı Erdoğan siyasi liderliğini sadece güç üzerine kurmadı. İnsan merkezli kurdu. Bu yüzden siyasi liderliği de siyasi söylemi de uzun ömürlü oldu. Daha da olacak. Ve bu yeni Türkiye'nin temel felsefesi oldu. Bütün güç alanlarına, hayat alanlarına yansıtıldı. Onlarsa İstanbul depremi için tek bir hazırlık yapmadılar. Hiçbir önlem almadılar. Deprem için ayrılması gereken kaynaklar bir yerlerde buhar olup kayboldu. Onlar büyük depremin acısını da yaşamadılar. Şu anki yeniden inşasının sevincini de yaşayamazlar. Çünkü onlara milletle kucaklaşmak, Türkiye ile sevinebilmek nasip edilmedi. Geleceğin Türkiye'sini bu irade kuracak, kurdu da. Anadolu'nun hamuruyla, insanıyla yoğrulanlar kuracak, kurdu da. Başımıza ne gelirse gelsin, sonrasında nasıl bir dayanışma içinde olacağımızdır esas olan. Ve biz bunu başardık. Bütün kötülüklere rağmen başardık. Hepimize düşen Türkiye'ye inancı güçlü tutmak, kendimize, milletimize, ortak geleceğimize inancı güçlü tutmak. Öyleyse sadece 2 yılda yılmadan, usanmadan, gizlenmeden bir büyük yıkımdan sonra bütün bölgeyi dönüştürenleri alkışlamalıyız. Kötülüğün sesine sağır, iyiliğin azmine ve sabrına güç katmalıyız.